Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Rabbim sağlık, sıhhat versin, huzur versin, hayırlı ömür versin hepimize inşallah. Evet arkadaşlarım, bugün tepsimde kadayıf yapacağız birlikte. Kadayıf tatlısı canımız istedi bugün. Şöyle 500 gram arkadaşlar. Paketin içinde aldım. Kadayıfımız 500 gram. Şerbetimi kaynattım. Soğuyor şu anda. 2'ye 2. Yani arkadaşlar 4 bardak şeker, 4 bardak da su koydum. Şöyle bir ince dilimde limon koydum. Şerbetimi kaynattım. Soğuyor arkadaşlar. Yani 1 kiloya 1 kilo şeker ya da bir bardak eksik yaptım ben arkadaşlar. 4 bardağa 4 bardak su koydum. Bildiğiniz gibi 5 bardak olursa 1 kilo oluyor. Ben 4 bardak yaptım bugün arkadaşlar. Şimdi sevgili izleyicilerim, şöyle kadayıfımı açacağım. Çok da güzelmiş kadayıf yani. Tam sarmalık kadayıf ama bugün böyle düz şöyle keseceğim. Sarma yapmayacağım bugün. Cevizli böyle basma kadayıf yapacağım inşallah. Önce tabii ki kadayıfımızı bir açacağız. Sizlere şöyle bir göstermek istedim yanınızda açıp. Aralarında böyle yapışık yapışık oluyor. Onları hep açacağız ki piştiği, kızardığı zaman hani yapışık yapışık pişmesin. Böyle güzelce tel tel açacağız kadayıflarımızı. Ondan sonra da yağsını ilave edeceğim üzerine. 200 gram tereyağı erittim. Göstereceğim, mikrodalgada erittim arkadaşlar ben. Tavanızda eritebilirsiniz. Şöyle 200 gram tereyağı ve bir çay bardağı da sıvı yağımız var burada sevgili izleyicilerim. Önce şu yapışık şeylerini açacağız. Ondan sonra da yağıyla güzelce her tarafını karıştıracağız. Ay kadayıf da çok güzelmiş ha. Her zaman bazen böyle güzel dek gelmiyor. Her zaman bu markadan alsam bari yani. Bayağı güzelmiş. Çok güzel de sarma olur bundan. Dolma, sarma.
Kadayıf dolması yani her şekile girer. Zaten önemli olan kadayıfın güzel olması, taze olması. O zaman kolay arkadaşlar. İstediğimiz tatlıyı yapabiliriz yani. Erzurum kadayıf dolması da pek güzel olur bundan. Bir gün inşallah bir de ondan yapsam da çeksem sizlere. Bakın. Böyle hepsini açacağız. Büyük tepside yaptığımda bu ölçüyü arkadaşlar bayağı bir ince oldu. Bir yapmıştım, bayağı oluyor bir. Kanalımda da var zaten kadayıf sarması falan. Bakmak isterseniz yani. Tatlı çeşitlerim var arkadaşlar kadayıfla yaptığım. Fırın tepsisine ince geldi bana bayağı bir bunu yaptığımda bu 500 gramı. Onun için bugün böyle bir boy küçük tepsiye yapmak istedim ki de kalınlığı tam olsun diye. Şöyle hem kopartacağız çok uzunlarını bu şekilde, hem de açmış olacağız. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bakın arkadaşlar. Şimdi bütün yağımı boşalttım tatlımın içine, kadayıfımın. Ve bu yağıyla böyle her tarafları yağlanana kadar ne kadar güzel karıştırırsak tatlımız o kadar güzel kızarıyor ve çıtır çıtır oluyor. Yağıyla kızarıyor yani, kadayıf da yağı çok seviyor. Böyle tel tel kızaracak inşallah. Önce böyle bir yağıyla karıştırmamız lazım yani. Yaklaşan Ramazan bayramında da arkadaşlar, Ramazan değil Kurban Bayramı'nda pardon. İnşallah başka tatlılar da yapacağım sizlere. Kadayıfı da biz hepimiz çok seviyoruz. Yani her türlüsü güzel oluyor. Bilmiyorum sizler seviyorsunuz mu da. İlk sevdiğim birinci tatlı baklava. Ondan sonra da kadayıf diyebilirim yani.
Yemeklerin üstüne de yediğimiz zaman illa bir tatlı canımız istiyor. Bizim evde öyle yani. Yemeğimizi yedik mi çayla falan da hemen tatlı yok mu diyorlar. Her zaman da tabii yapamıyorum da. Bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle her tarafını böyle güzelce yağladık. Şimdi arkadaşlar bunun böyle ben bir yarısını alacağım. Şuradaki yağımı erittim, boşalttım. Tabağıma ayırdım. İki kat yapacağız. Arasına ceviz koyacağız. Şöyle görüyorsunuz, görünüyor değil mi iyice bir? Arkadaşlar sizler sanki benim o kadar bir samimi yakın arkadaşlarım gibisiniz bana. İnanın. Yani Allah'ım eksikliğinizi, yokluğunuzu vermesin. Hepinize huzurlu, mutlu günler diliyorum ya Rabbimden. Hepsini bir tarafa koymayacağız sevgili izleyicilerimiz. Bakın böyle şöyle bir tel tel yağ ile karıştıracağız. Şimdi bunları tepsimizin alt katına kalın kalın gelmeden, yani her tarafa bir şey, her tarafa yığmaya, yani her tarafa dağıtacağız. Bir yere koymayacağız yani. Kalınlığını da her tarafın eşit yaparsak daha güzel olur inşallah. Şurada biraz daha boşluk kaldı. Oraya biraz daha alacağım. Cevizimizi robottan çekmiyorum arkadaşlar. Elimle kıracağım içine. İri iri parçalarla seviyoruz böyle. Bakın. Blender'dan çekmiyorum. Çok ezilmesini istemiyorum. Böyle ağzımıza gelecek şekilde hiç robota gerek görmedim yani. Kendim elimle böyle kırıyorum.
Cevizi bol seviyorsanız bol korsunuz. Az cevizli seviyorsanız da artık tercih sizin. Ya da ceviz yemeyenler varsa arkadaşlar, o zaman hiç koymayıp içine fındık, fıstık falan ekleyebilirsiniz. Şöyle elimizle bir düzelteceğiz. 200 gram cevizim var arkadaşlar. 200 gram ceviz kullanıyorum. 500 gram kadayıf kullanıyorum. 4 bardak şeker, 4 bardak yağ, pardon su. Yani ölçü birebir kullanıyoruz arkadaşlar. 200 gram tereyağımız var. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Malzemelerimizin hepsi bu. Zaten yazacağım açıklama bölümüme de. Şimdi şu kabımıza ayırmış olduğumuz kadayıflarımdan böyle üzerlerine sereceğiz. Daha çok ince olmasını istiyorsanız fırın tepsisini de yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben hep fırın tepsisinde denediğim için ince oldu. Bayağı bir kızardığı zaman inceliyor, küçüldü kadayıf. Onun için de ben bugün böyle biraz hafif kalın olması için kestiğim zaman böyle ufak boy bir tepsiye yaptım yani. Bakın şöyle tel tel açılıyor kadayıfımız. Bu yağladığımız için oluyor işte. Sevgili izleyicilerim. Güzelce yağ ile karıştırdığımız için yani.
Evet arkadaşlar. Şimdi buna da böyle bir düzelteceğim üstünü. Tatlımıza başlamadan önce şerbetimizi kaynatıp soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Benimki soğuyor şu anda. Şimdi şöyle bir tabağımla hafif bir üstüne bastıracağım. Bakın nasıl yapıştı o üstünün dalgalı durması geçti yani. Maksadımız üstünün yani düzgün durması. Yoksa fazla bastırıp yapıştırmak değil arkadaşlar. Künefe yapmıyoruz yani. Künefe yaptığım zaman zaten üstüne bir tepsi daha koyuyorum. Yerde güzelce bastırıyorum. Evet sevgili izleyicilerim. 200 derece fırınımızı ısıtıyoruz. Isınmış fırına tatlımızı vereceğiz. Arkadaşlar ilk önce sıcak vereceğiz. Sonra da 160'a 170'e kadar fırınınızın kendiniz ayarına göre, hatta bazen güzel pişmesi için en sonunda ben 150'ye bile getiriyorum. Hani ne kadar ağır kızarırsa o kadar içini çeke çeke tel tel pişiyor arkadaşlar. Şimdi sevgili izleyicilerim, üzerinde böyle kavrulmuş ceviz lezzetini çok seviyoruz biz. Onun için cevizimin şöyle birazını bıraktım. Üzerine böyle az az atacağım. Üstünde kızarması için yani. Yediğimiz zaman kızarmış ceviz çok ayrı bir lezzet veriyor tatlımıza. Bunu kadayıf yaptığım zaman her zaman üzerine atıyorum böyle birkaç tane, biraz yani.
Evet. Çok güzel oldu. Bakın mis gibi. Şimdi fırına gidiyoruz. Piştikten sonra tekrardan size döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Kadayıfımı kızarttım. 200 derece ısınmış fırınıma verdim arkadaşlar. Sonra da 170'e 160'a getirdim. Güzelce kızarmasını bekledim. Bu arada tabii ki şerbetim de soğudu arkadaşlar. Üzerinde de bakın cevizler böyle kızardı. Üzerine koymuş olduğum cevizler bu şekilde çok güzel bir lezzet veriyor tatlımıza arkadaşlar. Şimdi sevgili izleyicilerim, altı da üstü de çok güzel bir şekilde kızarmış. Soğuttuğum burada şerbetimi ilave edeceğim. Arkadaşlar bakın tepsime dokunabiliyorum. Yani tepsim ılık, soğumaya yakın tatlım. Şerbetim de bayağı bir soğudu. Çünkü tatlıma başlamadan önce koymuştum ta kaynatmaya, soğutmaya. Şimdi arkadaşlar şöyle şerbetimizi yavaş yavaş tatlımızın üzerine gezdireceğiz. Çıtır çıtır kızarttık kadayıfımızı. Bu tepsiye tam güzel oldu arkadaşlar. Yarım kiloluk kadayıf. Önceden söylediğim gibi yapmış olduğum fırın tepsime bayağı bir büyük geldi, ince oldu. Onun için bunda buna yapmıştım. Başta da söylediğim gibi tabi yapa yapa deneye deneye öğreneceğiz arkadaşlar her şeyi. Öğrenmenin yaşı yok yani. Hangisine uygun oluyorsa birincide beğenmezsen ikincide olur, üçüncüde olur. Her şeyi yaparak, deneyerek öğreneceğiz arkadaşlar. Öyle ben bilmiyorum, ben yapamam, ben anlamam yok. Ben onları kabul etmiyorum hiçbir türlü. Yani yapacağız, öğreneceğiz. Ben bile öbür tepsime bak ince oldu. Bu tepsime daha güzel oldu. Bunu da denedim ve bundan sonra da artık hep bu tepside yapacağım yarım kiloluk kadayıflarımı inşallah.
Evet izleyicilerim, kıymetli değerli takipçilerim. Şerbetimi şöyle kenarından bir göstereyim sizlere. Tam geldi arkadaşlar. 4 bardağı, yani 4 bardak su, 4 bardak şeker. Bu tepsimize yarım kilo da kadayıfla tam istediğim şekilde oldu yani. Bundan sonraki ölçü bu yani kadayıfımın inşallah. Şimdi şöyle keseceğim arkadaşlar. Elime bir de çatal alayım, şöyle çatalla tutarak. Tabii ki bunu hemen yemeyeceğiz. Ama sizlere göstermek için şöyle aralarını keseceğim ki de içlerine güzelce çeksin. En az şöyle bir 2-3 saat, 4 saat, 5 saat dinlendirdik miydi tatlımız yemeğe hazır olur inşallah. Hani ne kadar kadayıf beklerse de hiçbir şey olmuyor. Yarın da kalsa yarın da çok güzel yeniliyor yani. Dinlendikçe güzel oluyor. Şerbetini güzel ayarladığımız takdirde yani tatlımız mükemmel oluyor. Araları bakın böyle açık. Şimdi şerbetler içerisine girecek güzelce. Şöyle çevireceğim tepsimi. Şimdi bu taraftan da keseceğim böyle. Her taraftan aralarına çekecek inşallah. Arkadaşlar ben böyle büyük dilimler kesiyorum. Siz istediğinize göre kesebilirsiniz. Hani daha küçük istiyorsanız. Evet, kesme işlemimi bitirdim. Şimdi şöyle sizlere göstermek için şuradan bir tane alacağım. Kalınlığını göstermek için sevgili izleyicilerim. Normalde beklemesi lazım. Dinlenmeye bırakacağım ama şimdi sizlere böyle bir sunumunu göstermek için şöyle kenarına damlayanları da silelim. Bakın arkadaşlar, tatlının kalınlığına, kadayıfımızın arası tel tel, daha dinlenmedi ceviziyle.
Çıtır çıtır bir tatlımız arkadaşlar. Tel tel çıtır çıtır oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli. Şimdi bunun üzerine ben şöyle bir kaşık da kaymak koyacağım. Kaymakla sunum yapacağım. Yerken böyle kaymakla yiyoruz. Sevgili izleyicilerim, istediğiniz şekilde üzerine süsleme yapabilirsiniz. Evet. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.